Altın madalyasını takalım.
Oğlum 15 yaşında, yaklaşık 11 yıl oldu yüzmeye devam ediyoruz. İlk başta 6 ay 8 ay çok zorlandık ama mücadeleyi bırakmadık hocasıyla beraber. Şimdi yüzmeden çok keyif alıyor. Toplamda 15 tane madalyası var. Hedefimiz bunu daha da çoğaltmak, Türkiye Şampiyonası'na hazırlamak oğlumu. İlk başlarda kısa kısa başladık. Suya alışma, nefes tutma, işte zaman aldı biraz. Şimdi yaklaşık 50 dakikalık bir seansta yani 700-800 metre zorladığı zaman 1000 metre kadar bir yüzme yapıyoruz.
Efendim, Yunus Emre ile yaklaşık 12-13 yıldır birlikteyiz. Artık benim de oğlum gibi oldu diyebilirim. Çok güzel bir gelişim tabii ki kaydetti. İlk zamanlarını hatırlıyorum. Suya asla girmek istemiyordu. Zorla da olsa bir suya soktuk. Çünkü bundan da tecrübeliyim. Nasıl? Down sendromlu çocuklar kesinlikle yüzüyorlar yani. Ne yapmamız gerekiyor? Birazcık onları zorlamamız da gerekiyor. Zorladıktan sonra gelişimleri çok iyi oluyor. Suyu çok seviyorlar. Zaten kendileri de neşe dolu insanlar. Gayet iyi gitti. Bundan sonra yarışmalara soktuk yıllar içerisinde. Yaklaşık bir 15 madalya kazanmıştır bu yarışmalarda. Gayet iyi bir gelişim gösterdi kendisi. Şöyle diyeyim, yarışma boyutuna kolay gelmedik aslında Yunus Emre ile. Biraz süre aldı Yunus Emre'de. Çünkü Down sendromlarda da ayrı ayrı kategoriler var. Biraz Yunus Emre ağır bir Down sendromlu çocuğumuz, öyle söyleyeyim. Ama çok güzel gelişim kaydetti. Şu anda Gayet iyi bir durumda yüzebiliyor zaten. Kendiniz de göreceksiniz. İnşallah daha iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz biz. Kesinlikle düşünüyoruz. İnşallah Türkiye Şampiyonası'nda kendisini sokmak istiyoruz. Güzel yerlere geleceğinden eminim diyebilirim ben. Kesinlikle rol model olduğunu düşünüyorum. Ben velilere buradan sesleniyorum. Evde tutmayın çocuklarınızı. Yüzmeye getirin. Onlara çok iyi geliyor. Sosyal aktiviteleri artıyor. Çok güzel durumlara gelebiliyorlar açıkçası.